Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıf <clears throat> İngilizce dersinden akıllı işaretler, yani televizyonda olan uyarıları anlatacağım. İlk önce şuna bir açıklık getirelim. Bazı yorumlarda yazmışsınız. Demişsiniz ki bir dakika. Tüm konulardan gelecek mi? İlk öncelikle tüm konulardan yapabildiğim kadar gelecek. Ama sizin anlamadığınız özel bir konu varsa onu önceden söylerseniz daha iyi olur tabii ki. Ondan sonra başka Gmail adresi var şurada arkadaşlar. Şuraya bir kağıda yazıp yapıştırdım. Bu Gmail adresi. İstediğiniz konuyu buradan veya yorumlara yazabilirsiniz. Başka sorular gelirse yorumlara yazın. Videoda cevaplayayım arkadaşlar. Evet, dersimize başlayalım. TV Signs and Meanings. Akıllı işaretler bunlar. İşte genel izleyici 13 yaş falan, yaş sınırlamaları. Sonra şiddet ya da korku içerir, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar gibi ayırdım bunları. Suitable for General Audience. Bunun Türkçesini yazdım. General, genel izleyici kitlesi. Genel izleyici kitlesi. Bunun anlamı budur. Suitable for ages 13 and over. 13 zaten burada. And 13 ve 13 ve üzeri over uygundur. <clears throat> Suitable for ages 18 and over. 18 18 18 şurada. 18 18 and ve over üzeri ages yaş zaten için uygundur. Suitable for tablets. Sonrakine geçelim. 7 yaş ve üzeri için uygundur. Suitable for ages 7 and over. Over üzeri demek. Öncekindeki gibi 7 7 zaten burada yazıyor. Yaş, ages and ve demek. <clears throat> Ve demek. Contains elements of violence and horror. Şiddet veya korku içerir. Ya da da olabilir. Contains behaviors that may create a negative example. Olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir. Olumsuz, negatif, örnek, example davranışlar içerebilir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sadece akıllı işaretleri yaptık. Birazcık hani çalışma gerektiren bir şey.
Bir de bu aralar karantina sürecinde olduğumuz için hani bazı konuları anlayamıyoruz. Bütün konulardan yani atmaya çalışacağım. Birazcık hani video şeyi de zaman alıyor. O yüzden sorunuz varsa zeynepakademi@gmail.com'a yazabilirsiniz. Umarım anlamışsınızdır. Ben bitirdim ama sizinki daha yeni başlıyor. Yoklamada yok yazılmamak için beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. <clears throat> Bir de şöyle bir mandala yaptım gördüğünüz gibi. Şöyle uzaktan çekim yapalım. Mandala yaptım. Evet, mandala çok iyi. Hani bu aralarda yani dersimizi yaptıktan sonra mandala yapabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli. Hani kurşun kalemle veya boyayabilirsiniz. Ben şurada gördüğünüz gibi doku da yaptım. Dokular yaptım. Kamerada çok fazla gözükmüyor. Doku yaptım. Ve renk uyumuna dikkat edin. Şurası biraz kaçtı. Bak bir tane daha yaptım ben. Fil. Evet, gerçekten çok güzel bir şey. Zaten o kadar pahalı bir şey de değil. Yapmanızı <clears throat> tercih ediyorum yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Benimki daha demin de dediğim gibi benimki daha bitti. Sizinki ama yeni başlıyor. Görüşürüz.